Aşil yeni zırhını kuşanıp savaş alanına döndüğünde artık yalnızca bir insan değil, öfkenin, yasın ve intikamın vücut bulmuş haliydi. Adımlarının sesi bile Truvalıların kalplerine korku salıyordu. Onun geldiğini gören askerler nehir kıyılarında dağıldılar. Kimileri kaçtı, kimileri tanrıların gazabından saklanır gibi dua etmeye başladı. Ama Hector kaçmadı. İlion'un surlarının önünde dikildi. Bir an tereddüt etti. Çünkü karşısına çıkanın ölümün ta kendisi olduğunu anlamıştı. Annesi Hekabe ve babası Priamos surların tepesinden ona bağırarak geri dönmesini istediler. Fakat Hector kaderinden kaçamayacağını biliyordu. Hector, Aşil'in gücünü ve yenilmezliğini biliyordu. Bu karşılaşmadan sağ çıkamayacağını da. Ne var ki gururuyla onuru kaçıp saklanmasına müsaade etmiyordu. Karşı karşıya geldiklerinde derin bir nefes alarak Aşil'e seslendi. Ey büyük savaşçı Aşil! Bugün eğer Zeus bana yardım edip seni yenmemi isterse ölüne saygısızlık etmeyeceğim. Cesedini haysiyetle koruyup Yunanlılara teslim edeceğim. Senden de aynı onuru beklerim. Ölmüş bir savaşçının cesedine saygı göstermen gerekir. Ama Aşil'in gözleri artık akıl değil, intikam ateşiyle yanıyordu. Soğukkanlılıkla değil, kinle konuştu. Dinle beni Truvalı. Sen benimle anlaşma yapacak durumda değilsin. Zaten sen çoktan ölmüşsün. Cesedini yerlerde sürükleyip köpeklerime atacağım. Bunları duyan Hector kalkanını kaldırıp savunma pozisyonunu aldı. Fakat karşısındaki adamın gözlerinin önünde belirenin artık insan değil, intikamın vücut bulmuş biçimi olduğunu da anlamıştı. Kılıçların gölgesinde onur ve öfke birbirine karıştı. İki yiğit kaderin yazdığı son duelloya doğru adım attı. Hector, Aşil'in mızrağını ustaca savuşturdu. Anında karşı hamlesini yaptı ve mızrağını Aşil'in göğsüne doğru fırlattı. Oku hedefini buldu zannetti. Fakat Aşil'in zırhı tanrıların ustası Hephaistos'un ateşinde dövülmüş sağlam bir yapıydı. Mızrak zırha çarptı fakat Aşil'e zarar veremedi. Kızgın ve acı dolu bir duello alanda titreyen gölgeler gibi sürdü. Ne var ki Aşil'in öfkesi ve kudreti yorulmak şöyle dursun ona yeniden güç veriyordu. Hector ise her darbede biraz daha bitkinleşiyor, dayanma gücünü kaybediyordu. Sonunda Aşil tüm gücünü toplayıp son bir hamle yaptı. Bu kez mızrak Hector'un en savunmasız yerine, boğazına saplandı. Kanlar içinde yere yığılan Hector nefes almakta bile zorlanıyordu. Son güç kırıntısıyla Aşil'e baktı ve zor da olsa ona Aşil, ne kadar güçlü olursan ol, sen duygusuz bir adamsın. Bana acımadın. Tanrılar da sana acımayacak. Senin sonunda tıpkı benim gibi bu meydanda gelecek. Bunlar Hector'un son sözleri olur ve usulca gözleri kapanır. Hector'un ölümü Aşil'in yüreğini kemiren intikam ateşini söndürmeye yetmez. Kin ve öfke hala damarlarında kaynar. Hırsını alamayan Aşil, Hector'un cansız bedenini acımasızca atlarının arkasına bağlar ve Truva surlarının etrafında sürüklemeye başlar. Surların gerisinde Priamos ile Hekabe gözyaşlarına boğulmuştu. O çok sevdikleri evlatları, Truva'nın medarı iftarı, cesur komutanları Hector, yerde sürüklenirken ağıtlar göğe yükseliyordu. Sadece anne ve babasının değil, bütün Truva halkının yüreği parçalanıyordu. O sırada kocasını bekleyen ve onun için hazırlık yapan Andromake, dışarıdan yükselen iniltili matem seslerine kulak kesildi. İçine doğan o uğursuz hisle dışarı çıktığında sevgili eşi Hector'un cansız bedeninin yerde sürüklendiğini gördü. Bu acı manzaraya dayanamayarak olduğu yere yığılıp bayıldı. Aşil ise öfkesini defalarca Hector'un bedenini yerde sürükleyerek çıkardıktan sonra nihayet hiddeti yatışınca cesedi çadırının önüne bıraktı ve Agamemnon'un yanına gitti. Tek isteği bir an önce dostu Patroklos'un cenaze merasimini yerine getirmekti. Agamemnon Aşil'in isteğini kabul etti ve hemen cenaze hazırlıkları için emirler verdi. O dönemde ölüler yakılarak külleri ve kemikleri bir torbaya konulur, ardından defin işlemi gerçekleştirilirdi. Patroklos için de aynı ritüel uygulanacaktı. Ayrıca Aşil verdiği sözü yerine getirerek Patroklos'un mezarı başında kurban edilmek üzere 12 genç Truvalı kızı seçtirdi. Bu acımasız tören hem Patroklos'un ruhunu onurlandırmak hem de Aşil'in intikam yeminini tamamlamak için yapıldı. Truva'da ise başka bir matem hakim olmuştu. Yiğit Hector için ağıtlar yakılıyor, ihtiyar kral ve kraliçe gözyaşlarına boğuluyor, kadınlar ve genç kızlar iç geçirerek tanrılara yakarıyordu. Olimpos'un ölümsüzleri bile Hera, Athena ve Poseidon hariç böylesi yürekli ve onurlu bir komutanın kaybı karşısında sarsılmıştı. Zeus dayanamadı. Habercisi Iris'i çağırdı ve Priamos'un yanına gidip yanında armağanlarla Aşil'e varıp oğlunun cesedini geri istemesine salık verdi. Priamos tanrıların buyruğuyla harekete geçti. Yanına en değerli armağanlarını alarak ağır adımlarla Aşil'in çadırına yöneldi. Kapıda durdu, derin bir nefes aldı ve titrek ama kararlı sesiyle konuştu. Ey tanrılar kadar yüce Aşil! Ben bir kralım ama aynı zamanda yaşlı ve çökmüş bir babayım. Kendini benim yerime koy. Eğer senin evladın ölseydi, ona layık bir mezar isteyecek, cesedini onurlandırmak için her şeyi göze alacak bir adam olurdun.
Bu ihtiyara kulak ver. Ne olur şu yaşlı adama acı. Oğlumun cesedini almak için elini öpmesine izin ver. Priamos'un yalvarışındaki çaresizlik, yaşlılığın ve bir babanın ızdırabının diliydi. Aşil'in içindeki öfke bu sözlerin karşısında çatlamaya başladı. Priamos'un ellerindeki armağanların ışıltısı değil, yaşlı adamın gözlerindeki hüzün Aşil'in sertliğini eritti. Öfke yerini insanlığa bırakmıştı. Aşil, Hector'un ölü bedenini kucaklayıp nazikçe arabasına koyulmasına ve gitmesine izin verdi. Priamos gece yarısı Truva surlarına ulaştığında kentin üzerine ölüm sessizliği çökmüştü. Ancak şimdi en azından sevgili oğlu Hector'u onurlandırabilecek, ona layık bir tören düzenleyebilecekti. Hector için görkemli bir cenaze merasimi yapıldı. Alevleri göklere yükselen büyük bir odun yığını yakıldı. Onun küllerinden ve kemiklerinden geriye kalanlar altın iplerle işlenmiş değerli bir torbaya konularak özenle defnedildi. Ve böylece Truva'nın son büyük yiğidi, halkının gözyaşları ve duaları eşliğinde ebedi uykusuna kavuştu. Artık Hector şanıyla ve onuruyla huzur içinde uyuyabilecekti.